Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte Skinsvip'teyiz arkadaşlar. Burada e, açıklama kısmında kayıt olabiliyorsunuz. Kayıt olduğunuzda iki tane bedava kasa veriyor sizlere. Ekstra olarak her yatırımınızda yüzde yirmi bonus veriyor ve beş dolar üzeri yatırımınızda açıklama kısmında bulunan çekilişe de katılabiliyorsunuz. beş dolar üzeri yatırımınızda. Bilginiz olsun arkadaşlar. Buradan mevduat kısmından e, para yatırabiliyorsunuz. Yani burada takılmak isterseniz Türkiye'yi seçtikten sonra Türkiye ödeme yöntemleriyle karşılaşabiliyorsunuz. Visa, kredi kartı ya da banka kartı vesaire. PayPal'da kullanılabilir. Ee, bazıları. Kripto var. Bir de kendi skinlerinizi de burada paraya dönüştürebiliyorsunuz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, burada ücretsiz jetonlar var. Bunlardan da seçebiliyorsunuz. Burada bakiye ekstra olarak jetonlar birikiyor. Kartlar kısmı var. Bu şekilde siteyi inceleyebiliyorsunuz. Upgrade kısmı var. Savaşlar var. Burada direkt hani ben bir şeye bulaşmayayım. Direkt satın alayım. Hem senin kodunu kullanayım. yüz dolar attım, yüz yirmi dolar oldu diyelim. Buradan gelip kendinize bir tane item çekebiliyorsunuz direkt. Bilginiz olsun. Şimdi geldim. <clears throat> Bu arada şey, bir tane bıçak kasası var. Şu kasa mesela. Şu bıçak kasası yüz kırk dolar normalde. İlk yatırımınızda benim kodumla yüz on yedi dolara kadar düşüyor bu kasa. Ve içindeki en düşük item, içindeki en düşük item yüz sekiz dolar arkadaşlar. Yani yüz on yedi dolara açıyorsun bunu. Güzel bir şey çıkarsa aldın, cebe koydun, gittin. Şimdi geldim, ben nereye gideceğim? Şimdi bir dolarlık bir kasamız var. Ee, gerçekten çok kazandırmıştı biliyorsunuz. Diğer videoyu izleyenler bilir. Şimdi nerede o kasa? Onu bulmamız gerekiyor. Şurada. bir nokta bir dolar. Ben beşli beşli hızlı açacağım. <clears throat> Çok fazla da zamanınızı almayayım. beş elliden üç verdi arkadaşlar. sekiz dolar verdi. Güzel. Bu farm kasası gibi bir şey yani. Güzel katlıyoruz. dokuz dolar verdi. Tekrar açtım. Yani burası kötü. Biri bıçak kasası açıyor biri. Devam. beş yetmiş. Aynı parasını verdi diyelim. sekiz dolar verdi buradan. Güzel. Tekrar açtım. on dolar verdi. Bak bu kasa gerçekten güzel. Bak yüz kırk dolara kadar çıktım. yüz otuz dolarla mı başladık? yüz otuz dolarla başladık yani, öyle tam düşünüyorum. Öyle biliyorum daha doğrusu. Konuşamadım. Evet, yedi dolar buradan beş elliden tekrardan açtım. on dolar verdi yine. <clears throat> dört kırk verdi. Okeyim. Sıkıntı yok. yüz elli dolar olduk arkadaşlar. Bu farm kasası on dolar verdi. Ne aldık? Bir tane A K vermiş. Ya bir türlü şunu çıkaramadım arkadaşlar. Şu en yükseğini. Bir de şu Deagle'ı çıkaramadım. Diğerlerini çıkardık diğer videoda. Şöyle üç elli aldık. Bir daha açtım. Yine üç elli aldık.
iki elli aldık. Kötü. Son üç tanesinden on dolar zarar ettik arkadaşlar. Buradan sekiz yirmi. beş on altı verdi. Bir yerde güzel bir şey vermesi gerekiyor. Bakalım. dokuz altmış verdi. Tamam. altı elli. Güzel. Ya kasa kendini böyle döndürüyor. on bir dolar verdi. Bu da iyi. altı dolar. Bak güzel. üç tane zarar etti. Sonradan yine tekrardan artıya geçirdi. on bir dolar verdi. Bunları upgrade yapalım mı? Size biraz da upgrade'den bahsedeyim. Zaten her videoda bahsediyorum da. Şu kalsın. <clears throat> dokuz seksen verdi. En güzel ne varmış? Şunları sat. Bunları sattım. Şu altı dolarlık kalsın. Upgrade yaparız. Tekrardan açtım. beş elli verdi. Sattım. Tekrar açacağım. Yani dört doksan. on iki dolar verdi. Ne vermiş? Şunu sattım. Şu ikisi kalsın. Güzel. Bunu sat. Bir daha aç. yedi yetmiş. Bunları satalım. Tekrar açtım. altı dolar verdi. Farm kasası gibi ya. Bir de bazılarını satmadık. Şu anda kasada duruyor arkadaşlar. Cepte duruyor. Şunu satmayalım. Şimdi bir upgrade'e geçelim. Kaç dolarımız var? yüz elli dolarımız var. Upgrade'de bizim beş altı tane itemimiz var. Şu en düşükten başlayalım mesela şunlardan. iki x yapalım hepsine. Şurada böyle şeyler de var. yüzde sıfır yazıyor da bugün sitede bir arıza var. Bilmiyorum niye böyle gösteriyor. Ben şunu kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Sitenin upgrade olarak çok güzel bir şey olmuş.
Go, go.
Şu sesi kapatayım. Tekrardan sağdan yaptım bu sefer ve geldi ya. <clears throat> dokuz tamam kalsın. Şöyle bir beş dolarlık iki x yapalım yine. Ya da bir buçuk x yapalım. Şöyle ha. Şöyle yapalım ya. iki x'ten devam edelim. Ben şu şekilde deneyeceğim. Bence bu şekilde burada bir yerde duracakmış gibi geliyor bana. Çok gitti ya. Sıkıntı yok. Kaybettiğinizde de jeton veriyor bu arada. Geldi tamam. Sıkıntı yok. Şöyle iki x'ten devam edeceğim. Şöyle sol taraftan devam edeceğim.
Çok gitti. Ah be, ah be. Sıkıntı yok. Böyle upgrade'i de göstermiş olduk arkadaşlar. Ee, buradan bir savaşa gidelim. Bunları sattım. yirmi bir dolar. Güzel. Bunları da sat. Neymiş bunlar? Bunlar boş. Bunlar her açılımda bunları veriyor. Şu an yüz yetmiş dolarımız var. yüz otuz dolarla başladık. Burada altmış dolarlık güzel mi güzel bir savaş var da. Katılsak mı? Şimdi, ya üç kişi olunca katılacağım. Çünkü sonra bekleriz mekleriz. Gerek yok. üç kişi. Ya son, şu iki doksan. Hani maksat size göstermek. Buna da katılayım bari. İki tane kasa. Savaşta da bu şekilde açılım oluyor. Dediğim gibi bugün sitede bir arıza olduğu için şuraya yansımıyor arkadaşlar. Şuralara yansımıyor. Ama sıkıntı yok. Neyse buradan adam aldı. altı dolar aldı. Yani pek bir şey almadı. üç, şuna da bir katılalım hadi bakalım. Dörtlüymüş zaten. Video yedi dakika olmuş. Bakalım buradan ne verebilir ki yani düşük kasalar aslında baktığınız zaman. yirmi yedi kırk en önde bir arkadaş varmış. Bu neymiş? Kötü. Değmez bunlara. Ee, şuraya bir kişi daha katılsa buna katılacağım. altmış dolarlık bir kas-, e, savaş. Neyse böyle bu şekilde göstermiş olduk en azından sizlere de. <clears throat> Şöyle o kasadan böyle bir iki yüz dolara kadar çıkmamız yok mu? Bence kasa çok güzel. Deneyelim. Yani veriyorken deneyeceksin. Değil mi? <clears throat> beş elliden devam ettim. yedi otuz verdi. Tekrar açtım. üç elli. dört yirmi. Bir daha açtım. dört verdi. <clears throat> Yine dört verdi. Ya şunu bir kapatabilsem bir türlü kapatamıyorum. Anlamadım yani. <clears throat> sekiz doksan verdi. Güzel. Sıkıntı yok. Aynı paradayız hemen hemen. Yani başladı. on iki dolar verdi. Güzel. yüz yetmişe kadar çıktık. on dolar. Sıkıntı yok. Tekrar açtım. dört kırk verdi. Şöyle bir iki yüz doları görürsek bırakacağım burada da arkadaşlar. Açtım. beş seksen. dokuz verdi. Güzel. Sıkıntı yok. bir dolar verdi. Herhalde en kötü bunu verdi yani. Bir tane daha bir dolar verdi. Harbiden kötü verdi yani. ikidir. bir doksan mı? Oğlum çok kötü vermeye başladı. üçtür. Hadi bakalım. Katlaması lazım. Güzel bir şeyler atması lazım. Hadi oğlum. dört doksan. Şu anda aynı yüz yetmiş dolarda gidiyoruz. Bakalım nereye kadar. sekiz yirmi verdi buradan.
Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Hani uzun olmasın. Kasa, bu kasa güzel baktığınız zaman, yani bu kasayı on üç dolar verdi. Buradan bir anda çıktık yüz seksen dolara. Yani bu kasayı açın. bir dolarlık bir kasa arkadaşlar. beş dolar yatırdınız. beş elli dolar yani baktığınız zaman. beş yatırdınız. Hem yüzde yirmi ekstra bonus alıyorsunuz. Ee, bu kasayı da beşli açabiliyorsunuz. Hem de çekilişe de katılabiliyorsunuz. Bedava kasaları da açabiliyorsunuz. Güzel. Deneyin yani. otuz beş dolar verdi. Tekte çok tatlı oldu bu. on numara oldu bu. Bunları mesela satmam. Ne yapacaksın? Kenarda dursun. yüz yetmiş dolar. Devam. Şöyle biz yüz yetmiş altı olduk. altı dolar daha yüz yetmiş. Çok fazla bir şey değil. bir elli verdi buradan. Kötü verdi. <clears throat> Çünkü üst üste iki üç defa kötü vermişti hatırlarsanız. Sonra tek de patlattı yani yirmi otuz doları. Güzel oldu yani. beş dolardan beş katı falan yani, öyle düşünün. Şuradan bir iki yüz dolara kadar aslında çıktık normalde. Onları satsak iki yüz doların üzerindeyiz. Ama onlar kalsın diye düşünüyorum. dokuz dolar güzel. yüz yetmiş yedi dolardayız şu anda. Bakalım. Bir tane daha güzel bir item falan verse on numara olur. Şu an bir dolar iki dolar ya artıyı geçiriyor ya zarar ettiriyor. Şu an öyle gidiyoruz. Bakalım. yedi yirmi verdi. yüz seksen dört dolara kadar çıktık. Bakalım. Yavaş yavaş bir dolar iki dolar yukarı çıkıyor derken bir anda üç doları zarar ettirdik. on dört dolar verdi. Güzel abi. Vallahi çok güzel. Güzel. Bunları sattım. yüz doksan dolar oldu. iki yüz dolar olduk mu bırakacağım. Zaten videoda on iki dakika olmuş. Ee, şöyle hızlı bir şekilde bir tane daha güzel bir item verdiği zaman iki yüz doları görmüş olacağız. Yani kırk dolarla başlayıp e, battık. Yok lan kırk dolar değildi ya, yanlış hatırlıyorum. yüz otuz dolar mıydı? Neyse. yüz otuz ya, yanlış hatırlıyorum. on bir dolar verdi. yüz doksan sekiz. Son bir tane böyle iki üç dolar artıyı geçirirsen çok güzel olur. iki yüz dolar da bırakalım derken bir, bir dolar verdi. Çok kötü verdi. yüz doksan üç dolarda kaldık. yüz doksan beş. Burası kötü. Yani illa bizi iki yüze geçirmeyeceksin ha. Tam böyle geldi diyorum. bir dolar veriyor.
bir seksen verdi yine. Yani yüz seksen sekize geriledik. on altı dolar verdi ve <laughs> yüz doksan dokuz dolarda kaldık. Yani var ya, illa bize zorlatacak yani. Neyse açtım. on dolar daha verdi ve burada bitiriyorum. Hatta bir tane dört kırk dörtlü açtım. dört altmış altı verdi. Bir tane daha açayım. Batırana kadar yani maksat. O dört doları harcayacağım. iki yüz dolar bırakacağım yani. üç otuz. Yani bir tane daha açabiliyorum. <laughs> on dolar verdi yine. Çok güzel abi. iki yüz on dolarımız var. Artı bizim iki tane de güzel itemimiz var. Şunu, ya bunları ne ya? Bunları istemiyorum abi. Bu arada skin'i de buradan çekebiliyorsunuz. Geri çekilmek falan filan diyor mesela. Ha, iki tane itemimiz var. Burada otuz kırk dolarlık bir otuz beş dolarmış. Tamam. Buradan da kendinize ya çekebilirsiniz, deneyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar site. E, açıklama kısmında zaten linki mevcut. E, çekilişe de katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.